Ben buradaki sineklerden çok rahatsızız. 10 yıldır burada oturuyorum. Yeşil bir sinek. Bunlar daha çok ışığa geliyor. Nasıl desem biz balkonda oturamıyoruz. Sokakta dahi yürüyemiyoruz. Sokakta başımızın etrafında dönüyor. Gözümüze burnumuza o kadar giriyor yani. Yıllardır bu sorunu biz yaşıyoruz. Göle çok yakın olduğumuz için gölden kaynaklandığını düşünüyoruz. Yani şu anda ilaçlama falan da yapılmadı. Her sene bunu biz yaşıyoruz ve çekiyoruz yani. Çok şikayetçiyiz. Şu an ben işte balkonumu temizliyorum, süpürüyorum. Çünkü akşamdan öldüler. Işığa geldi. Burada eşim oturuyor. İşte buraya rahat oturamıyoruz. Işığa geldikleri için ölen sinekleri süpürüyordum. Yetkililerden ilaçlamalarını istiyoruz. Yani buna bir çözüm getirilmesini istiyoruz. Biz bunu her yıl çekiyoruz, her yıl yaşıyoruz. Yani yıllardır böyle bu sorunun aşılmasını istiyoruz. Bu sineklerin daha büyükleri var, daha da küçükleri var. Sanki arı oğul yapmış gibi hani o şekilde dolaşıyorlar. Koloni şeklinde dolaşıyorlar. Yani çok rahatsızız. Bir an önce çözüm bulunmasını istiyoruz. Camı pencereyi açamıyorum. Evet, her gün bu sinekleri süpürüyoruz açtığımız zaman. Yani açtığımız gibi yerler sinek dolu.
Sivriler yiyor, camları açamıyoruz. Yani rahatsız oluyoruz. Aa, doluyor, doluyor. Kuyruklu kuyruklu sinekler geliyor. Uzun uzun ot gibi tevr sinekler var ince ince. Camların yüzünü alıyor, eve giriyor. Beni yiyor, çok daha dokunuyor. Kapıyı açsam, antila kapıyı hemen içeri doluyorlar ışığa. Arayı açamıyorum. Camı da satı hiç açamıyoruz.
Bu sıcakta?
He vallahi ki pişip kalıyoruz, ne yapak.
Sineklerden çok şikayetimiz var, çok. Hava 2 gün ısınıyor, üçüncü günü sinekler patlıyor. Birdenbire her yer, ne kapı açıyoruz ne cam açıyoruz, doluyor. Oğulla böyle yapışıyorlar duvarlara, camları açınca doluyorlar, kapıları açınca doluyorlar. İlaçlama yetersiz kalıyor. Bu gölde var ya, gölden o sazlıklardan çok ürüyor sinekler. Yani akşam sabah daha çok ilaçlanması lazım. Bütün millet arabaların önüne çıktı, böyle ilaç yapan arabaların önüne kestiler, kestik artık. İllallah dedik. Sabah kalkıyorduk, küreklerle sinek süpürüyorduk. O kadar aşırı. Ne diyeyim daha yani. Büyükşehir'e hep telefon açtık geçen sene. Gelsinler, ilaçladılar ama yetersiz kaldı. Geç öldüler. Geç ilaçlandığı için hemen ölmediler yani. Sonradan öldüler. Balkonlar, kapılar, çamaşırların üstü her taraf sinek.
Dün akşam mesela içeride ışık yanarken dışarı balkona çıktım. Olduğu gibi komple içeriye tavan doldu o böceklerden doldu. Sonra uğraştır. Şimdi dün yeni tavanı sildim çamaşır suyuyla. Vurduğum zaman da lekeler kalıyor mesela tavanlarda. Olmuyor tabii ki, şikayetçiyiz. Yani belediyemizin kısa sürede buna bir çare bulmasını rica ediyoruz. Çamaşırlarımızı da dün yıkadım, içeriye topladım.
Getirdim katlarken böcekler oradan da dökülüyor.
Kapıda çamaşıra da konuyor.
Maalesef.